İsterseniz burayı kullanalım arkadaşlar. Burada daha iyi olabilir.
Ses gidiyorsa yoksa mikrofon alabilir.
Daha verimli olabilir burası.
Olmam hasebiyle en çok sorunları bana geliyor. Mesela adam çok kuruma aktaramadığı sorunu bana aktarıyor. Ben ana hatlar olarak şöyle bir not aldım esnaflarımızın şikayetlerini. Ama işin enteresan tarafı en çok bu konuda muzdarip olan insanlar burada yok. Yani en çok dert yanan insanlar burada yoklar. Bu da beni şaşırttı yani. Şimdi ilçemizde faaliyet gösteren turizm işletme ana sorunlarını ben şöyle not aldım. Adana ve Yumurtalık yolunun inşaatının turizm sezonunda başlaması turizmi olumsuz etkiledi. Bu bir görüş tabii. Yani esnafların görüşü. Tekrar ilçede asayişin yol kontrolünün yetersiz olduğu. Gerçi emniyet amir vekilimiz burada bu konuyu herhalde bir açıklık getirecektir. Bazı esnaflarımızın konaklama yerlerinde gelen misafirlerimizden çok rayiç ücret talep ettikleri şikayetleri var. Bunu da burada söylemek zorundayız. En büyük sorunlardan bir tanesi ilçede park sorunu. Sanıyorum belediye başkanımız da bu konuya değinecektir. Çiftçilerimizin bilinçsiz sulamadan dolayı derelerden çamur akıyor plajlarımıza. En çok da siteler bölgesinde bu konuda çok şikayetler var. Bunu da buradan dile getirmiş olalım. Kamping işletmecilerin Küçük Yumurtalık'ta kampikçilik bir sektör haline aldı artık. Orada bu kamping işletmelerinin haliyle tozlaşma olduğundan dolayı, araç trafiğinden dolayı gelen konukların yani bir gün kalıp ikinci gün tozlanıyor diye terk ettikleri yönde şeyler geldi, talepler. ASKİ'nin de bu konuda birkaç kez söylememize rağmen bir müsbet cevap alamadık. Sanıyorum bunu da herhalde belediye başkanımızın girişimleriyle. Bir de şu talepler var sitelerin. Yazın diyorlar ya belediye neden can kurtaran bulundurmuyor sitelerimizin önünde. Yine sanıyorum bu sorunun da herhalde cevabını başkanımız verecek. Ben herkese teşekkür ediyorum. Umarım başarılı bir toplantı olur. Peki. Teşekkür ediyorum hocam sizlere.
Evet, şimdi Mehmet Bey'e bir
Hocam bir şey diyecektim. Şimdi 2 gün boyunca eğitim programında konuşulan konular nelerdi, ne karara varmış oldunuz? Yani fikir birliği etmiş olduğunuz konular ne oldu? Yani o uygulaması bundan sonra şöyle yapalım, böyle yapalım dediğiniz konular.